Bak kocaman yere geldik. Tabii ki burayla da sınırlı değil. Daha devam edecek. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere Karakin haritasının en büyük ve en çok loot veren gizli tünelini göstereceğim. Gizli tünel dediğime bakmayın dostlarım. Aslında o kadar da gizli değil. Birçok kişinin bildiği ama birçok kişinin de bilmediği bir yer. Orayı sizlere göstermeye çalışacağım. Yani bilmeyenler de bir nevi yararlanmış olacak bundan. Tabii ki bu göstereceğim yer agresif oynamayı sevenler için güzel bir tercih olmayacak ama pusmayı sevenler için güzel bir tercih olabilir. Ayrıca eğer Royal Pass açtıysanız göstereceğim yerde hızlıca bu Royal Pass görevini yapabileceğiniz bir görevimiz var. Onu da şöyle bir göstereyim. 5. haftada olması lazım. Eğer yapmadıysanız bunu da göstereceğim yere giderek hızlıca yapabilirsiniz arkadaşlar. Klasik modda 10 defa panzer kullan demiş. Panzer biliyorsunuz ki Karakin haritasında çıkıyor ve göstereceğim yere giderek bol bol panzer bulabilirsiniz ve bu görevinizi hızlıca tamamlayabilirsiniz. Tabii ki tek bir maçta 10 tane bulamayabilirsiniz ama 2-3 maçta hızlıca tamamlayabilirsiniz. Dostlarım elimden geldiğince PUBG Mobile'de sandık açılımları, ondan sonra gameplay videoları, bilgi videoları, eğlence videoları vesaire vesaire sizlere güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Eğer bu konuda beni desteklemek isterseniz, bu kanalı daha iyi yerlerde görmek isterseniz bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla uzatmayalım, haritamıza girelim ve yeri gösterelim. Evet, gideceğimiz yere şöyle yakın bir yere atladım. Bir tane yapışkan bomba bulmamız gerekiyor bunun için. Hemen şöyle şuraya indim. Gelen giden var mı? Oo, yakınımıza inen var. Şuradaki yeri lootlarsak bot mu bu? Bot olabilir. Ama ondan önce şöyle silah bulursam güzel olur. Tamam. Şu botumuzu da öldürelim. Tamam. Güzel. Botmuş. Gerçek adam olsaydı sıkıntı yaratabilirdi. Bir tane yapışkan bomba bulmamız gerekiyor. Hadi ya, C4. C4 <clears throat> diyorum, yapışkan bomba. C4 değil arkadaşlar. Birçoğumuz ona C4 diyoruz ama C4 değil. C4 daha fazla böyle etki alanı yaratan bir patlayıcıdır. O yüzden yapışkan bombayla karıştırmayalım onu. Benziyor ama değil. Heh, bulduk, tamam. Arkadaşlar hemen şöyle açayım haritamızı. Bakın. Şurada El Hayik'in hemen şu tarafına doğru gittiğinizde şurada hafiften bir yer gözüküyor. Tabii ki bunun diğer farklı girişleri de var ama biz buraya gideceğiz. En çok belirgin yerlerden birisi bu. Buraya bir gidelim. Diğer çıkışlarını da içeriye girdikten sonra zaten göstereceğim. Hemen daha fazla uzatmayalım. Oraya doğru bir yol alalım. Evet, geldik buraya. Bakın yakında da birileri var. Patlama sesleri falan geliyor. Şuraya atalım duvarımıza. İçeriye bir girelim. Baya baya büyük bir tünel ve tabii ki dediğim gibi çok da fazla gizli değil. Ama içeride baya bir loot var. Dediğim gibi agresif oynayanlar pek tercih etmeyebilir. Ki buraya gelip ondan sonra tek tek lootlanıp da ondan sonra çıkacaksın. Oho. Bazen alan dışında da kalabilir. Bakın M24 çıktı mesela. Bu haritada kolay kolay keskin nişancı çıkmıyor. M24'ün çıkması gayet güzel bu haritada.
Başka Win 94 de tercih edilebilir. Yelek 3'ümüzü bulduk. Şöyle yapışkan bombamızı alalım gene. Yukarıda bir tane bot var. Onun sesini aldım. Büyük ihtimalle bot. Bot olmayabilir de bu sıkış hiç botu andırmadı. Uzaktan belki bota sıkan olmuş olabilir. Şuradan bir çıkalım. Bak burası tünelin kapalı tarafı. Şöyle M4'ümüzü alalım. Şunu atalım. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Şuradan bir tane daha yapışkan bombamızı alalım. Devam. Gelen olabilir. Dikkatli olacağız elimizden geldiğince. Daha devamı var bu tünelin. Bu kadar mı derseniz daha devamı var. Asıl büyük yere doğru ilerliyoruz şu anda. Bak. Devam ediyor bu tünel. Bak kocaman yere geldik. Tabii ki burayla da sınırlı değil. Daha devam edecek. Şunları alalım. Neler çıktığını da tek tek göstereyim size. <clears throat> Konuşamadım. Boğazım gıcıklanıyor. Hala rahatsızlığım geçmedi. Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle kompumuzu da alalım. Güzel. Dikeyimizi alalım şuradan. Tamam. C4'ümüzü... C4 diyorum ya. <laughs> Neyse. Panzer çıktı bakın arkadaşlar. Panzer göreviniz varsa bunu yerden alıp kullanıp ondan sonra tekrar tekrar başka panzer bulup o görevinizi tamamlayabilirsiniz. İlk başta söylediğim gibi. Bir tane daha yapışkan bombamız var. Onu da alalım. Hatta şurayı kıralım. İçeride başka eşyalar da var. Hadi. Tamam. Bir içeriye girelim bakalım içeride neler var. Barrel var. İçeride pek istediğimiz kadar güzel eşyalar çıkmadı gibi. Neyse olsun. Ya bazen geldiğinizde dehşet böyle loot çıkıyor. Bazen de ufak lootlar çıkabiliyor. Bu sefer ufak loot bize denk geldi gibi. Biz buradan mı gelmiştik? Tünelin bir kısmı başka bir yere doğru gidiyor. Ha bakın, bir çıkış noktası burası. Burayı göstereceğim size. Nereden tekrardan girebileceğinizi. O ilk girdiğimiz yer dışında direkt olarak buraya girebileceğiniz bir yer daha var. Oraları göstereceğim tek tek de. Biz nereden gelmiştik ya? Şuradan geldik aynen. Oradan geldik, şuradan gideceğiz. Devamı burası. Gene büyük bir kısma doğru ilerletiyor bizi buradan. Şöyle şunları da toplayalım. Evet. Yani bu sefer pek istediğim kadar loot çıkmadı. Sanki inadına yapıyormuş gibi oyun. Bazen oluyor böyle şeyler. Şöyle alabileceğim her şeyi alayım.
Buradan gittiğimizde gene farklı bir çıkış noktası mı vardı? Aynen. Hatta bu çıkış noktalarından birisini göstereyim size. İyice yukarıya çıkmamıza gerek yok. Yukarıda bir rakibimiz var. Şöyle haritadan gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde bakın ilk girdiğimiz yerle burası arasında 198 metrelik fark var. Şuradan da girebiliyorsunuz haritada. Şöyle göstereyim. Haritanın şu kısmından giriş yapabiliyorsunuz bu tünele. Diğer yere gidelim. Bir 3x çıkmadı yalnız ha. Bir 3x çıkmadı. Ona gıcık oldum. Panzer de bol bol çıkıyordu. Ben bir ara girdiğimde 5 tane panzer bulmuştum. Yani abartmıyorum bakın. 5 tane panzer bulmuştum. Hızlıca bitirmiştim o görevi. Bir tane çıktı bu sefer panzer. Diğer girişimiz de burası olacak. Giriş çıkış fark etmez. O da diğer, yani ilk girdiğimiz yere biraz yakın bir konum. Şuradan giriş yapabiliyorsunuz veya çıkış yapabiliyorsunuz tekrardan. Hatta biz buradan çıkış yapalım. Alanımıza doğru ilerleyelim. Evet, göstereceğim tünel bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamında şöyle gameplay ile tamamlamayı düşünüyorum. Sağ tarafta ses var. Sesi duyduğumda dayanamam. Giderim çatışmaya. Aha. Orada gerçek adam var. Ama o bizi görmedi herhalde. Bir 3x'im olsaydı buradan sprey atabilirdim ama biraz yaklaşmam gerekecek. Bana tekrardan gösterir mi acaba? Yok. Ya beni fark etti ya da diğer adamı vurmak için konum aldı. Üst tarafta. Aa. Diğeri onu vurdu. Selam. <laughs> Sen onu vurdun da ben buradaydım dostum. Sesimi almadım. Ya bu vakte de bot kalmaz ama ya. Korkuttu beni. 3x var mı bu arkadaşın? 3x tabii ki var. Hemen 3x'imizi alalım. Şuna da 3x alalım. Tamam. Güzel. Son 5 kişi kalmış. Tabii ki orada tünelde oyalandığımız için çok fazla kill sayısıyla bitiremeyeceğiz ama şuradaki loot alınmış mı? Tabii ki alınmış. Almış birisi. AVM'yi bırakmışlar. Şaka mısınız siz? AVM bırakılır mı ya? Yanında bir de şöyle 8x atsaydı veya 6x, 4x falan iyi olurdu. Hayda. Oyun alanına ölenler var. Dostlarım bu arada bazen video atamadığım zamanlar oldu. Dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için atamadım. Şurada gördüm rakibimi bu arada. Bir saniye. Şöyle bir denesek. Allah, vuramadık.
Bir 6x falan olsaydı en azından. Yok. Aha. Arkadan da başkası koşturuyor. Yok. Olmadı bu denemede. Oy, bu iyiydi, bu iyiydi. 3x sıkıntı. O mesafeye sıkıntı ama vurduk. Ha ne diyordum? Rahatsız olduğum için video atamadığım zamanlar oldu. O yüzden kusura bakmayın ama elimden geldiğince sizlere güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Bu konuda beni desteklemek isterseniz bir like'ınızı alırım. Yani onu da söylemeden geçmek istemedim. <clears throat> Ya bir tane rakibimizi gördük. Şehrin içine girdi o. Onu biliyoruz. Elde var bir diyelim. Diğeri nerede? Şehrin içine düştü o da ya. Girsek mi şehre? Hayda, son bir kaldı. Tamam. O şehirde biliyoruz, tamam. Son kalanın yerinde... Aha. Aga be. Vurabilir miyiz acaba? Adam beni gördü mü? O tarafa doğru konumlandı. Aa, görmüş. Görmüş, görmüş. Ve evet, gördüğünüz üzere bug'dan dolayı o beni görüyor. Nereden çıkacağımı da biliyor. Acaba onda scope var mı ya? Ya şöyle 6x olsaydı hiç fena olmazdı. <laughs> 8x falan. Çok rahat bir şekilde indirebilirdim orada rakibimi. O farklı konuma geçti. Şimdi bulabilirsen. Elimden geldiğince ona şöyle avantajlı nereden yaklaşabilirim diye düşünüyorum şu an. Alanı bu tarafa doğru verdi. O arkadaş yani şehirden çıkmak zorunda kalacak o da. Bana... Aha. Ya ama abi ya. Üf, geç duydum. Geç. Bir de topuklarına sıktım. İkinci oldum. Ya o... Tamam, bu bahane değil ama neyse. Türk bir kardeşimizdi. Ona da buradan eğer izlerse videomu <laughs> tebrik ederim. Diyecek bir şey yok. Her zaman birinci olamayabiliyoruz arkadaşlar. Hata yaptım. Hatta bu bugünün ilk oyunuydu. O yüzden çok da fazla ısınmış sayılmam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Umarım beğenerek izlemişsinizdir. <laughs> Eğer beğendiyseniz like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I like losing control.